İlk Avrupa oyunlarının başlamasına artık saatler kaldı. Oyunlar öncesinde Cumhurbaşkanı Başyardımcısı Hasanov'la Spor Bakanı Rahimov yerli ve yabancı gazetecilerle bir araya geldi. Hasanov ve Rahimov oyunların Azerbaycan'a katkılarından bazı çevrelerin ülkeyi karalama çabalarına kadar tüm konulara açıklık getirdi. Ali Hasanov bazı uluslararası kuruluşların insan hakları ihlalleriyle ilgili eleştirilerine cevap verdi.
Azərbaycan hüquqi dövlətdir. Azərbaycan dövlətində baş verən bütün hadisələr hüquq normalarına söykənir. Burada tam siyasi fəaliyyət azadlığı mövcuddur.
Spor Bakanı Azad Rahimov ise Avrupa oyunları ile birlikte Azerbaycan'ın bütün dünyaya kültür ve misafirperverliğini gösterme fırsatı bulacağını söyledi.
Passed a long way, but very short time.